Şunu da göstereyim.
Kürt siyaseti üzerinden
Bakın, bu, bakın. Ne zaman buraya, buraya Wolfowitz gelirse o neokonservatiflerin İsrail'i yaşatmanın bir kısmının başıdır. Türkiye başıdır.
onu söylemiştiniz hocam geçen program.
Ama bir daha söyleyeyim canım, biz hocayı söylüyoruz.
Peki buyurun buyurun estağfurullah, rica ederim.
Ha, bunları tanıyacaksınız.
Rica ederim.
Ben size bunu söylüyorum. Bu burada e, Abdullah Gül'ün yanında olan, ha siz onu Müslüman zannedersiniz.
Zalmay Halilzad.
İbrani'dir. İbrani'dir. Bunlar neokonservatif takımdandır. Ha, bunları benim işim bunları öğretmek.
Evet. Mustafa Kemal'in Kürtler üzerine siyaseti neydi? Bunu açar mısınız? Kitabınızda buna değindiğinizi biliyorum.
Evet.
Bunu açar mısınız?
Tamam, birinciyi okudum.
Nasıl bir siyaseti vardı?
Birinciyi okudum. Şimdi e, kaçıncı, kırk altıncı e, onu da söyledim. elli dördüncü, elli beşinci sayfada ben bunu doksanda yazdım. Kürtler üzerine tezler. Tekrar yazmam lazım. Yasakladılar, mahkemede kazandık. Ben ne yazarsam yasaklarlar, ben mahkemede kazanırım. Benim işim mahkemede. Böylece bir sonuç çıkmış oluyor. Kemalizm yalnızca Türk ulusçuluğunu yerleştirmekte kalmıyor. Bütün dolaylı bir sonucu olarak karşı ulusçuluğun doğuşunu önleme başarısını gösteriyor. Kemalizm olduğu müddetçe Kürt ulusçuluğu Türkiye'de olmadı. Bunu söylüyoruz. Lehte, aleyhte. İstediği gibi bakabilirsiniz. Bunu daha da geliş, genellemek mümkündür. Kemalizm tüm eklektik yapısına karşı kendisinden çok daha homojen ve radikal akımları köreltmeye başladı. Komünizmi köreltti, İslam'ı köreltti, Kürdistan'ı köreltti. Siyaset bilimine böyle bakarsın. Kemal Paşa'ya küfrederek diyor. Ha, bazısı buna kötü der, bazısı iyi der. Ondan sonra. Ee, ama bin dokuz yüz altmıştan sonra Kemalizm gücünü yitirdi. Benim de o zaman bazıları Kemalizm benim çok sevgili dostum. Doğan Avcıoğlu, hocam, büyüğüm. Kemalizm eşittir sosyalizm dediler. Ben buna karşı sosyalizmle Kemalizmi birbirinden ayırdım. Benim bu kitabımda var. Kemal Paşa Hazretleri Kemalizmle beraber Kürtler de Kemalist oldular. Başka bir şey daha alayım. Ondan sonra e, e, konumuza devam. Heh. Demek ki ve bin dokuz yüz beşten ondan itibaren artık Türkiye Kürtleri de merkezi hükümetin istediği savaşları yapmamaya başladılar. Bunu da tespit ettik. bin dokuz yüz yetmişe geldi. Orada çıktı. Şimdi bizim Kürtlere söyleyeceğim. Size vaktimiz varsa Bir çok sevdiğim, sen de Ankara, siz de Ankaralısınız.
Var var.
Çok bana e, güzel bir e, hikaye anlatırım. Bu çok olmuş. Şimdi e, on iki Eylül'de ben bazı toplantılar yapardım öyle. Kim katılırdı? Necdet Uğur, Hasan Esat Işık, Aziz Nesin, zaman zaman İlhan Selçuk. Bunlarla konuşurduk. Bir tanesinde Necdet Uğur anlattı bunu. O o zaman şeyde değil. Bugünkü, evet, Armada'da, Armada'da, Armada'da.
İsmet Paşa'nın
Orası bir artık daha e, yedek subayların talim yaptığı yerde insanlar gidemezdi. Hı hı. Söğütözü.
Söğütözü diye biliniyor.
Ben üniversitedeyken biz oraya pikniğe giderdik hiç kimse. Paşa Çankaya'da atına binermiş. Mehvibe Hanım atında gider oradan, evet, evet, evet.
Paşa derken İsmet Paşa'dan bahsediyor. İsmet İnönü'den bahsediyor.
Oradan yukarıdan şu anda bizim o villanın olduğu yerlerden oraya gelirmiş. Bir defa gitmiş bakmış. Yedek subaylar bin dokuz yüz kırklarda olabilir. Yedek subaylar e, isyan halindeler. Yemek kötü diye. Paşa atından, komutan yedek subaylarımıza iyi yemek verin demiş. Bir daha gitmiş paşa atına biniyor. Tekrar yedek subaylar öyle falan. Üç defa yapmış paşa. Bunu çok bilir. Bunu bana Necdet Uğur anlattı. Aziz Bey orada bunu ben yazayım, bunu ben yazayım. İlk defa söylüyorum. Bu doğru. Paşa kızı böyle bir diyor, yüzü gözü bir şey oldu. Atının üstünde teker teker yedek subayların üstüne gidiyor. Seni tanıyorum. Sen İnönü Savaşı'ndan kaçtın. Seni tanıyorum. Sen ikinci İnönü'den kaçtın. Sen yok mu sen Sakarya'dan kaçtın. Bunu çok bilirim ben. Ben, ben de kaçarım ve kaçanları bilirim. Bakın kaçanları bilirim ben. Bunlar kim siz, siz, siz Kürtler? Şunları görüyorsunuz. Bakın bin dokuz yüz yetmiş. Birinci kongre. Bu ikincisi kongre oldu. Türkiye'de biz böyle bir kongre yaptık İşçi Partisi. Kürt vardır dedik. Kıyamet koptu. Behice Hanım ve arkadaşları on beş yıl hapis aldılar. Bunlar yaptılar hapse. O zaman Ahmet Türk boyunun ölçüsünü alsın. O zaman Ahmet Türk ağzına Kürt sözcüğünü alamazdı. Bizim Hüsamettin Cindoruk'un partisindeydi. Demokratik Parti'de. Bunların hepsini bilirim. Ve Kürt meselesi, Kürt çözümü artık öyle bir noktaya geliyor ki Kürtlere bırakılamayacak kadar ciddi bir iş oluyor. Yahut siz de çalışıyorsunuz. Nevzat Tandoğan'ın bir sözü var. Komünizm de gelirse biz getiririz. <laughs> Kürt meselesini de biz çözeriz. Bunlar bu değil. Ayaklarını başına alsınlar. Gayet açık. Bu iş oraya, o karaya doğru gidiyor. Ha, söyleyeceklerimiz var. Bunların ötesinde de şu. Ha, Kürt Birliği de kurulur, bilmem ne. Türkiye'nin içinde olur. Bizim söylediğimiz, kırk yıldır yaptığımız da bu. Ha, şimdi söyleyeceğimiz nokta şu.
Ne demek Kürt Birliği de kurulur, Türkiye'nin içinde olur?
bin dokuz yüz yirmili yıllarda olduğu gibi. Siz en çok beğendiğiniz kitap Sırlar değil mi?
Evet.
Sırlar'da ben Musul'u yazmadım mı? Evet. O zaman da Kemal Paşa Hazretleri nedense almadı. Alsaydın, gerekçelerinden bir tanesi, ben o kadar inanmıyorum. Bu kadar Kürt'ü içimizde tutamayız olabilir. Ama sonunda vasiyeti çıkarttık. Bak ipuçlarını veriyoruz. Bize herkes, her bütününü açıklamamız bu kadar kısa bir zamanda mümkün değil. Yap bir uzun program.
Elbette. Tamam, yapacağız. Onu konuştuk.
Ha, ondan sonra.
Peki.
Ha, şimdi. Şimdi. Kürdo-Judaik devlet. Adam çok açık. Ben burada gösterdim, adam da beni te- teyit ediyor.
Hangi adam Yalçın Bey?
Barzani.
Evet.
Ha, bir de en çok bana kızıyorlar. En çok bana kızıyorlar. Sinan Aygün de söyledi, dostum da beraber olduk yakın bir zamanda, sana çok kızıyorlar dedi Barzani. Çünkü bunları ben söylüyorum. Bir tane de yazı yazmış.
Sinan Aygün Barzani ile görüşüyor muymuş?
Hayır, hayır, hayır.
Ha, Barzaniciler belki de. Öyle mi diyelim?
Evet, onlar kızıyordu.
Peki.
Garbis Altınoğlu'nun bir yazısı var.
Ha, evet, okudum onu ben de.
Okudunuz mu? Ben daha okuyamadım.
Okudum.
Kitabı bitirdim, Kalikulay'ı.
Okudum. Çok sert eleştiriler o.
Ama hepsi. Ha, burada da getirdim. Kürtlerin çoğunu Kemalize eden Kemalizmdir. Ben etmedim. Abdullah Öcalan'ın benim ettiğim söyleniyor. Ettiysem iyi etmişimdir ama benim öyle bir iddiam yok. Benim öyle bir iddiam yok. Benim iddiam şudur ki Türkiye Kürtlerini biz bağrımıza basacağız. Ve bu topraklarda bir veya iki tane bizim dışımızda devlet kurmaya hayır diyoruz. Çünkü bu emperyalizmin işidir. Amerika'nın işidir. Neredesiniz solcular? Biz bin dokuz yüz altmışlı yıllarda legal Marksizmi, legal sosyalizmi geliştirirken Orta Doğu devrimci çemberi dediler. Benim adım pasifist, oportunist. Elime silah almıyormuşum. Onlardan daha iyi bilirdim. Ama biz bir şey yapıyoruz. Sosyalizmi yaymaya biliyor. Onlar bizi Filistin'e gitmedik diye suçluyorlardı. Şimdi hepsinin sesi yok. Hepsinin. Demek ki Nevzat Tandoğan'ın dediği gibi solculuğu da biz yapacağız. Ondan sonra bu